Selamünaleyküm değerli kardeşlerim. Ee, şu anda zihnimde bir mevzu var. Ee, Ehli sünnet e, vel cemaat diye tabir ettiğimiz e, bir taife var. Bizim de içerisinde bulunduğumuz bir taife bunlar. Ee, Kur'an'ı esas alan, sünnet-i seniyyeyi esas alan, icma ve kıyas fukaha diye tabir ettiğimiz esas silsileyi takip eden. Tabi bu e, lafzan böyle söyleyip de ne kitabı, ne sünneti, ne kıyası, ne icmayı esas almayıp nefsin ve hevanın peşinde hayat yaşayan e, bir sürü taife var yani. Hani şeklen, e, lisanen her ne kadar öyle söylese de hayatının hayatı onu tekzip eden bir sürü insan var. Bunu kabul ediyoruz. Bu arada değerli kardeşlerim, e, Şia diye tabir ettiğimiz e, o cenahta da Hazreti Ali Efendimizin e, imametini, e, Hazreti İmam Hüseyin'in imametini esas alıp e, ona biz Şiilik veya Şia, İmam Cafer Hazretleri'nin e, yolundan, ekolünden gelen e, bir taife. Onlar özellikle İran, Azerbaycan, e, bu taife içerisinde de gerçekten istikamete şayan, yani böyle istikametli, konuştuğunuz zaman aradaki farklılıkları, yani ehli sünnet diye tabir ettiğimiz bir inanan kardeşimizle Şia e, ekolünü takip eden kardeşimizin arasında bazı farklılıklar var. Hani e, farklılık olması zaten e, şu anda farklılıktan bahsetmeyiz, bahsedemeyiz değil mi? O farklılıkları konu edindiğiniz zaman gerçekten mantık dairesinde e, gayet güzel, e, mantıklı, mukni, ikna edici e, cevaplarını bulursunuz. İhtilaf da olmaz. Yani elbette e, bu tarzın farklılığı o tarzın farklılığı olacak. Şimdi İttihad-ı İslam e, zaten bu manada vasat dediğimiz istikamet e, takip eden ister Şia olsun ister e, Sünni olsun fark etmiyor. Bunlar istikamettedir zaten. Bunlar zaten birleşiktir. Bunlar ayrı gitmez. Bunlar her konuda vasat mevzusuna istikameti ihtiyar eden insanlar var. Yani ehli sünnet olup da E, hep dışlayıcı, başkalarını tekfir edici, başkalarını e, efendime söyleyeyim e, şirk ehli olarak gören e, taife bizim içimizde de var. Alışkanlık hali, sen şirke düştün, sen şirk ehlisin, sen şusun busun şeklinde e, bazen yanlış tutum içerisinde olan sünniyim diyerek tanıtan e, ve yaşayan insanlar var. Biz bunların da olmasını istemiyoruz. Yani e, kardeşim la ilahe illallah değil mi? La ilahe illallah vahdehu la şerikele. O birdir. Onun şeriki, muini, ortağı yoktur. O da aynı şeyi söylüyor. Ben de aynı şeyi söylüyorum. Yani benim şimdi o farklı giyiminden, farklı e, ekolünden dolayı onu şirk ehli olarak görmem uygun mu? Değil. Ha, düşünce bazında veya yorum bazında farklılıklar var. Ama kişiyi sen daha henüz dinlemeden şirk ehli gördüğün zaman bu doğru değil. Bu Şia içerisinde olup da e, ehl-i sünnet vel cemaata müşrik diyecek kadar ifrata giden e, Şia geleneğinden gelen kardeşimiz için geçerli. Yani e, böyle insanlar müşrik görmeye, yani şirk ehli addetmeye, insanları oraya orada görmeye çok meraklı insan taifesi var. İki tarafta da var yani. İki tarafın da en büyük dayanağı cehalet, bilgisizlik. Araştırmadan efendime söyleyeyim. Ya o da Allah'ı seviyor, inanıyor. O da peygamberi seviyor, inanıyor. Birisi imameti takip etmiş, imamete e, demiş ki intisap etmiş. Birisi hilafet noktasında. Biz hilafeti şey yapmışız. Onlar imameti. Aslında e, tarz olarak Allah'ın haramlarında, Allah'ın yasaklarında, farzlarında bir değişiklik yok ki kardeşim. Bir farklılaşma yok ki. Yani biz milletler arasında da farklılık var. Mezhepler arasında da farklılık var. Tarikatlar arasında da farklılık var. Cemaatler arasında da farklılık var. Yöresel insanların, ya farklı yörelerde yaşayan insanlarda da farklılık var. Hemen hemen onları dışlamak mı gerekiyor? Hayır. O yüzden vasat, istikamet ihtiyar eden insanlar tekfir, teşrik yani şirk koşma, tekfir etme noktasında, dışlama noktasında çok hassas davranması gerekiyor. Yani bize la ilahe illallah Muhammeden Resulullah diyen ehli tevhid yani muvahhid insanlar, E, bizim halkamızı oluşturan e, taifedir. Bunlar da sayısız insanlar. Yani belki bir buçuk milyar insan var. İki milyar insan var. Ama biz işin içerisinde böyle e, cemaat, taife, mezhep, tarikat e, kafamızı oraya sokunca bu sefer çok farklılaşma, çok efendime ekolleşme, çok e, ötekileştirme, itekleme, öteki görme gibi bir sürü e, bizden farklı olan herkes yanlış düşünüyor. Bizden farklı olan herkes e, yanlış yolda dersek olmaz kardeşim. Yani benim hatalarıma bakıp adam kendisinde doğru olduğunu düşünüyorsa, ben de onun hatalarına bakıp kendimin doğru olduğunu düşünüyorsam zaten yanlış demektir. Niye? Ee, Allah'ım benim hatalarımı affet. O kardeşimin hatalarını da günahlarını affet. Ama La ilahe illallah vahdehu la şerike leh lehul mülkü ve lehul hamdu yuhyi ve yumit ve huve hayyul la yemut biyedihil hayr ve huve ala kulli şeyin kadir. Vahdet yolu, muvahhidin yolu, yolumuz bu. Nasıl tarif edersen et. Nasıl şekil verirsen, hangi libas giydirirsen giydir ama yol bu. Kardeşim, bu yolun yolcusu bir buçuk iki milyarı aşan bir taife var. Şekli farklı, rengi farklı, mezhebi farklı, şuyu farklı, ibadeti farklı. Yani farklı. O yüzden onlarla alakalı bu farklılıkları e, kendimiz önümüze alarak böyle ötekileştirmek İslamiyet'te olmamak gerekiyor değerli kardeşlerim.